Takımıyla birlikteyiz. Yiğit Baran Köroğlu ve Ahmet Biniş, Ünal ve Umut var yan, yanımızda. Çok etkili bir maçtı. Kaptan, inanılmaz oynadın. Takımı sırtladın ama takımın da hakkı yenmez. Herkes çok iyiydi. Özellikle kaleci ve sen güne damga vuran isimlerdiniz ama çok etkili bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsun?
Ee, öncelikle e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı herkesin kutlu olsun. Ee, takım arkadaşlarımın ellerine, ayaklarına, kollarına sağlık. Bu galibiyeti çok istiyorduk, çok aradık. Bu maça gelmeden önce e, bizim as kaptanımız daha öncelerde bir sakatlık geçirmişti. Ee, bize bugün hani elinizden gelen yetmiyorsa elinizden gelenin fazlasını verip ekstra yaparak kazanıp gelin artık uyarısında bulundu. Biz de bugün kaptanımızı mahcup etmedik. Bu galibiyeti buradan ona ve bu kadar kötü gidişata rağmen arkamızda durmaya devam eden taraftarlarımıza armağan ediyoruz. Rakip takımın da ayağına sağlık. Bugün çok şanssızlardı. Kaç tane durak, direkt vurdular ben sayamadım. Belki onlar olsa daha başa baş olurdu. Ama sonunda yine bizim kazanacağımızı düşünüyordum. Bugüne kadar hiç kolay rakip almadık. Kolay rakiplerle oynamayı sevmiyoruz. Kolay rakiplerle oynayıp puan kasmayı da sevmiyoruz. Biz kim bizle maç yapmak istiyorsa hepsini kabul ettik. Ee, aynı davranışı e, bizim mesajlarımıza cevap vermeyen diğer takım e, kaptanları için de tavsiye ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Centilmence mücadeleniz için de başarılar diliyoruz. Tekrardan görüşmek